Evet, bu köpeğin adı ne? Adını bilmiyor musun? Av köpeği mi bu? Dur fazla yanaşma, tamam seveceğim seni hadi. Güzel bir köpek. Evet, arazi gezintisindeyiz. Burada güzel bir köpek gördüm. Evet, benimle oyun oyna diyor. Tamam atlama atlama hadi. Hadi hadi hadi. Hadi git. Hadi git. Hadi. Hadi. Evet. <laughs> Tamam hadi git. Sevmeyeceğim o zaman hadi. <laughs> Hadi git. <laughs> Tamam tamam. Tamam hadi hadi. Hadi yeter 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 yeter. Şeker kullanıyorum ben. Evet, bir tane. Bir tane yeter. Evet. Burada dağın başında hayvancılık yapıyorlar. Evet. Kocapınar mahallesindeyiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zahmet ettiniz ya.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Köpek beni bırak. Köpek beni bırak. Köpekler beni çok seviyor. Neden acaba? Bilmiyorum. Evet abi, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Kocapınar'dan Mustafa Öktem.
Kocapınar'dan Mustafa Öktem. Burada yaşıyorsunuz.
Burada yaşıyoruz, hayvancılık yapıyoruz.
Hayvancılık yapıyorsunuz. Burası köye kaç kilometre?
Evet, hayvancılık yapıyoruz. 5 kilometre.
Köye 5 kilometre mesafede. Dağın içinde burası sizin tarlanız mı? Yeriniz mi?
Evet, tarlamız, yerimiz.
Evet. Buralar mera herhalde, orman. Çok güzel bir...
Ya çoğu orman. Çoğu orman ama açık geldim.
Çoğu orman. Burada hayvancılıkta pek masrafınız olmuyor.
Ya yer oluyor ya, oluyor. Yem vermeden olmuyor.
İlla ki yem veriyorsun.
İlla ki akşam sabah yemini yiyor hayvan, ondan sonra salıyoruz.
Evet. Burada kalıyor musun hiç?
Karlarda kalıyoruz. Fena oldu mu diğer günlerde gidiyoruz.
Ha.
Diğer günlerde gidiyoruz.
Normal yazın gidiyorsun, geliyorsun.
He.
Kar olduğu zaman mecbur kalıyorsun.
Kar olduğu zaman burada yatıp kalıyoruz burada.
Yol kapanıyor.
Yol kapanıyor. Ulaşım geçen de bir hafta mesela gidemedik. Yol kapalıydı.
Ne yedin, ne içtin? Vardı, var mı burada?
Ya getiriyoruz böyle yedirge. Burada kendimiz pişiriyoruz.
Ha, burada <laughs> teşhisatlısın yani.
<laughs> Aynen.
Evet, burada bu ne bu? Manyas Barajı mı?
Manyas Barajı. Manyas Barajı.
Manyas Barajı, güzel bir manzara. Evet, hayvancılık yapılmaz deniyor böyle yerlerde ama bak yapan yapıyor. Yani diyorlar çok uzak olmasın. Köye çok uzak olmasın diyorlar.
Ya bizim yerlerimiz kapalı, yoksa biz de yapamayız burada. Başında durmuyoruz biz. Sarıyoruz birini o yana birini o yana. Burada kulübede oturuyoruz.
Değil mi?
<laughs> Yani hayvanlar akşam oldu mu geliyor hepsi.
Evet, burada mı kalıyorsun?
Kulübe burası.
Bu kulübede, burada da hayvanlar var.
Burada hayvanlar var, böyle var.
Çeşme de var orada.
Yani su da yanında.
Oo, su sorunun yok o zaman senin. Güzel. Şöyle burayı da bir göstereyim. Ha, burada odunlar var. Oo, senin burada bu güzellik yani. Burada şömine yanıyor. Ben de olsam ben de gitmem, burada kalırım ya.
Evet bakın harika harika. Bu şöminenin önünde yatacaksın, kalkacaksın. Şuraya bak be. O av tüfeği de var burada. Evet, mini bir çoban evi. Burada yaklaşık 4-5 metre, 6 metre bir yer burası. Şömine yanıyor, içeri sıcacık. Harika. Bakın burada da odunları var. Evet. Evet, güzelmiş ya. Orada da saman mı var?
Burası samanlık, yemlik.
Samanlık, yemlik.
Hayvanların ihtiyacı olarak koyuyoruz.
Köpeğin de var burada.
Köpek, başka köpek.
Evet. Çayımızı da karıştıralım. Bismillah. Çayımızı da içelim. Evet, güzel bir manzara, güzel bir yer. İşte kaç tane hayvan bakıyorsun abi burada?
Abi 100 tane falan koyun var işte.
100 tane koyun var. İyi. 100 tane koyun. Yani burada daha fazla da yapsan olur yani.
Yetmiyor ya.
Yetmiyor.
Kışın yetmiyor. Yazın olur da kışın yetmiyor.
Zor oluyor değil mi? Kar kapatıyor. Senin?
Evet. Karda onunla gidiyoruz.
Karda onunla. İyi, güzel valla. Götürüp getiriyor yani. Ha? Çıkıyor değil mi o bayırları?
Gidiyor.
Evet, at da var. Atı da göstereyim bakın. İyi, bağlı mı o? Kaçmasın. Salık mı? Kaçmıyor o zaman, alışkın. Evet. Her yerden su geliyor ya buradan. O çeşmeden mi geliyor? Evet. Doğanın içerisinde. Senin evi çok beğendim ama. Vallahi süper. Taştan sen mi yaptın bunu? Eskiden ha.